Duru, şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Gözünü kapatacaksın ve e, rakamlar görüyorsun. Rakamların üstüne geldiğin zaman duracaksın. Hangi rakam olduğunu tahmin edeceksin. Gözlerin kapalı olacak. Ee, ilk önce bir rakamları bir ezberle. Gel şimdi ortaya. Gözlerini yum, hiç açmıyorsun. Hiç açmıyorsun gözlerini. Dön. Üç adım sol. Dur. Bir mi dedin?
Evet.
Bilemezsen, bilemezsen sana üç hafta çikolata yok. Aç gözlerini. Neymiş? Bir daha. Bilirsen bugün çikolata var sana. Yum gözlerini. Dön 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 dön. Dur. Üç adım ileri git. Bir adım sağa. Dur. Hangi? Kaç? Kaç? Bildin. Üç. Çikolatayı kazandın. Arkadaşlara bir şey demek ister misin?
Like atıp abone olun.
Evet arkadaşlar, videoların devamı için like atıp, like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.